Seni gördüğüm o ilk gün güzel bir hikayenin başlangıcı gibiydi. Sesin güzel bir şarkının ezgisi gibi kulaklarımda, güzel yüzün ise bir cemre gibi düştü aklımın ortasına. Tenine değen güneş yeni güne uyanıyor, rüzgar ise kokunu getiriyordu çok uzaklardan. Kuşlar sana şarkılar söylüyor, boş sokaklar ve Arnavut kaldırımları seni selamlıyordu. Aşklı bir ihtilal sabahı kalbim aklıma hükmediyor, aklım kabul etmiyor, kalbimse senden vazgeçmiyordu. Ey sevgili! Üstüm başım sevda içinde, kalbim bu sevdadan yaralı, aklım ise firarda, hayallerim en güzel yerinden buruk, umudum paramparça kırık. Sevdanın prangası bileklerimde, özlemin içinde, suiyetin ise odamın duvarında her gece. Babasının işten gelişini bekleyen haylaz bir çocuk gibi kalbim hep pencerede. Ya temelli gel bana ya da dönmemek üzere git. Ya siyah ol ya beyaz ama asla gri olma. Yarım kalan bir şiir, teli kopmuş bir gitar, aynı yerde takılmış bir plak. Böyle olmamalı bu hikaye ya da böyle bitmemeli. Gülüşünde bahar varken hüzün çiçekleri soldurmamalı, gelmemeli kış. Kalmamalı aşk yırtık bir afiş gibi harabe bir duvarda. Ve sen, ve sen hiç gitmemelisin bu aşktan.